Eğimli olduğu için arkadaşlar, tavanlar eğimli, eğimli olduğu için bu konuda rahatça çalışamıyoruz. Bugün dairemiz çokça tadilatlı bir daire. Gördüğünüz gibi tadilatlarımızı en iyi şekilde yapmaktayız. Ustalarımız şu anda işlemlerine devam ediyor. Bir yanda tadilatlar yapılıyor. Bir yanda da şu anda ustamız tavanların arkadaşlar rolonun girmediği yerlerin kestirme işini yapmaktadır. Bu zorlu daireyi de gün içinde müşterimiz Erkan Bey'e teslim etmeyi hedefliyoruz. Burada renk değişikliğine gidiyoruz. Yine müşterimiz gri renk tercihinde bulundu burada. Günün sonunda sizlerle her zaman olduğu gibi nasıl bir çalışma ortaya çıktığına dair bir görüntü. Çünkü eğimli olduğundan dolayı çalışmalar arkadaşlar biraz e, zor olabiliyor. Bunu öncelikli olarak sizlere belirtelim. Burada değerli dostlar bariz bir renk değişimine gittik. Duvarda şu anda gördüğünüz renk Filli Boya'nın Android elli renk tonu müşterimize hayırlı olsun. Fazla bir eşya yok. Yeni eşyalar gelecek buraya. Gördüğünüz gibi tertemiz çalışmalara imzamızı atmaya devam ediyoruz. Müşterimize hayırlı